Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft kostüm modlarına devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar çok güzel bir kostüm modumuz var. Granny 1'in şu ana kadar yapılan en iyi Granny modlarından birini oynayacağız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz logosuna kadar yapmışlar. Çok güzel, bak Teddy falan çıkıyor, çok iyi ya. Oyunun şu anda Minecraft'ın ana müziği çalıyor arkadaşlar arka planda. Butonlar bildiğiniz Minecraft butonları. Bakalım oyun içerisinde nelerle karşılaşacağız, çok merak ediyorum. Sevgili Yandu'nun bir modu. Açıklamanın linklerini bırakacağım. Oradan moda ulaşabilirsiniz efendim. O zaman play tuşuna basalım. Butonlara bak ya valla. Uzun zamandır böyle güzel kostüm modu çıkmıyordu arkadaşlar. İyi oldu. Nightmare'de bir farklılık olmuyor. Evet. Amaç zaten Minecraft. Burada başka bir şey yapmamız gerek yok. İlerleyelim ve oyunu başlatalım. Go, go, go. Yine bu tarz arkadaşlar kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yan tarafta çıkan çana basarak tüm bildirimleri tüm halinde getirmeyi unutmayın diyoruz. Loading oyunumuz başlıyor efendim. Buyursunlar. Granny Steve oldu arkadaşlar. Granny ile beraber Minecraft modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Aa. Oğlum çok iyi. Etrafa bak. Hocam çok... Bir dakika. Bir dakika. Oo, sensitive ayarları. Bu arada ana menü. Evet, ana menüyü de değiştirmiş. Main menü resim falan yapmış. Aa. Kendisi bu modu arkadaşlar 6 ayda falan yapmış. Yani öyle söylemişti. <laughs> Abi seslere gel. Seslere kadar yapılmış. Ben ilk defa bir modu bu kadar detaylı görüyorum. Kostüm modunu. Evet, sandık açma sesi geldi. Camlar bu şekilde arkadaşlar. Evet. Kapılar açılıyor. Burada tamam, tuvalet. Granny'yi görmek istiyorum. Granny nerede? Kaçış kapımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Aha geliyor Steve Granny. Yakalama müziği nasıl? Yakalama müziği yok. Galiba yakalama müziği koymamış. Kitap olarak arkadaşlar Creeper kitabı var. Güzel. Ön numara. Bu arada en yeni sürüme yapılmış. Yani aşağıda örümcek de var. Örümceğin kostümü nasıl? Şu onu merak. Aa, çanta. <laughs> Abi çok iyi. Abi ben nedense çok bayıldım moda. Şimdi şey sesleri de şöyle bir açabilir miyiz? Allah geliyor. Dur kanka. Aha. Bir dakika. Şeyi de gördük. Slender'ın annesi de daha farklı. Cadı kostümü giydirmişler ona da. Tekrar başlıyoruz. İkinci gündeyiz arkadaşlar. İlk yakalanmamızı yaşadık. Yapacak bir şey yok. Ekstradan özellikler de eklemiş fark ettiyseniz. Kendimi şu anda bu müzik çalarak çaldığında huzurlu hissediyorum açıkçası. Eğilme tuşları yan tarafta arkadaşlar. Aa, redstone küpü. Karbatari <laughs> redstone küpü olarak yapmış. Bu ses ne lan? Aa, Slender'ın annesinden mi geliyor?
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar cadı. Ve sesler çok garip. Wow. Kapan var orada. Aa. Bu ne? Granny'den mi geliyor ses? Ses Granny'den geliyor. Hırlama sesleri Granny'den geliyor. Steve Granny. Kankam dur dur. Anahtar alacağım. Hocam sakin ol. Anahtar düşecek, tekrar gelecek bu arada buraya. Gel abi. Oğlum ne kadar korkunç. Tamam, Slender'ın annesinden geliyormuş arkadaşlar. Ben dedim bu ses anahtar sesi vermedi ya da verdi de başka bir ses çıktı diye düşünüyorum. Spider Key. Şimdi örümceğe de merak ediyorum. Örümceğe de bakacağım. Aa! Bacak bacak kırıldı. Geliyor geliyor, kaç kaç. Bahçeye falan daha bakmadık. Bakacağım oralarda ama ben şuraya bir girmek istiyorum. Evet, girdik. Şimdi bildiğiniz Minecraft mağaralarına girmiş gibiyiz arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Buradan aa! Warden mekanı. Ya detaylar çok hoş olmuş ya. Araba nasıl bu arada? Arabayı görmek istiyorum. Dur bakayım. Araba klasik. Burada evet. Güzel güzel. Şunu bir atayım buraya. Burası bildiğiniz bir mağara yapmışlar. Örümcek ne durumda? Örümceğe bir bakalım. Aa, şey sesi çıktı. Bu hani sesi canavarlara Warden'a ileten mekanizma var ya, onun sesi geldi şu anda. Burada ne var? Burası klasik. Süngerlerden yapılmış. Burası boş. Örümceğin tam tipini göremedim. Dur bakayım. Oo. Wow. Örümceğe Warden mı yapmışlar? Başka bir şey mi yapmışlar? Çok garip bir şey olmuş. Gözleri falan da yok he. Evet, üçüncü gün arkadaşlar. Ama müzikler çok güzel ya. Bu müzikleri biliyorsunuz arkadaşlar. Minecraft oynarken Survival'da arada böyle başlıyor çalmaya falan. Onlar da duyuyorduk. Şimdi ben bahçe tarafına da bakacağım. Hocam, hocam. Hocam da bir dakika. Kapana yakalandı. Kapandan kurtulma tuşu yok. What? Aa, harbi. Şu an evet. Bu oyunun belki küçük bug'ı olabilir. Aynen. Kapanla yakala...
Kapana yakalandık. Kapandan kurtulma tuşu yok. Tamam. Yakalandık. Olur böyle hatalar. Sıkıntı yok. Ben artık bir mutfağa bakacağım. Üst katı bakacağız. Mutfağa bakacağız. Ondan sonra yan taraflara bakacağız. Daha işimiz var. Bakmadığımız daha çok yer var. Ama biz gün 4'e kadar geldik galiba. O zaman ben bir şuraya bir geliyorum. Burada bir şey yok. Buraları açtık. Tamam. Sandık açılma sesleri. Miko. Buradan bahçeye <laughs> evet, cam kırılma sesi koymuş. Örümcek ağlarıyla buraya sarmış. 1 numara arkadaşlar. Dın. Zil sesimiz de dın arkadaşlar. Burada topraklı mekandan geçiyoruz. Kapıyı kırıyor şu anda. Bu zombilerin kapıyı kırma şeyi değil mi? Aynen. Burada bir şey yok. Buraya elmas buldum. Bu da benzin. Bu da Minecraft'ın arkadaşlar bir posteri var. Abi çok iyi değil mi ya? Bu arada Minecraft'ı da az çok unutmuşum he. Açıkçası. I need a car. Burası şey, tamam. Burayı bu şekilde yapmış. Şu şey değil mi ya? Spawner şeyi değil mi? Galiba öyle. Spawner kostümünden yapmış orayı. Arabada çok da büyük bir şey yok yani. Araba normal klasik araba. Taştan araba yapmışlar yani. Burada başka bir şey yok. Kilitler militler. Burada ne? Bu ne? Silah parçası. Evet, silah parçamızı bulduk arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Elmaslar her yerde. O zaman ben şuralara da bakmak istiyorum. Bu tarafta neler var acaba? Odunlardan yapılmış. Burası genellikle odun, evet. Bu bir posterin bir parçası. Pembe şey. Müziğimiz çalıyor. Aa, şu tablolar da arkadaşlar Minecraft'taki tablolarla aynı. Hiçbir farkı yok. Kargayı görebiliyoruz mu kargayı? Karga reis ne yapıyorsun? Kargaya da aa, bu şey değil mi? Papağan. Minecraft'taki eleman. Minecraft'ta da vardı onlardan. Ondan sonra başka başka başka. Bu arada gözümden kaçan noktalar varsa yorumlara yazarak şöyle bir konuşuruz yorumlarda. Abi şunu görmedin, abi şu şu şuydu, şunun ismi buydu falan diyebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım. Biz bu arada bir şeyler... Oh no. %90 öldüm. Evet. Yapacak bir şey yok. Bak güzel olmuş sesler falan ama bence yakalama müziği eklemeliydi ve o vurduğu yeri de böyle güzel bir vurma ses efekti ekleyebilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında abi daha ne yapsın adam ya? Adam daha ne yapsın? Biz kaç yıldır arkadaşlar, neredeyse 6-7 yıldır Granny kostüm modu çekiyoruz. Ve şu ana kadar bu kadar uğraşılmış Bir mod görmedim arkadaşlar. Bu modu şu an geçen bir mod yok açıkçası. Kostüm modu yok. Baksana abi şu kapının güzelliğine bakın ya. O zaman ben şey yapacağım. Buralara baktık. Üst katlara çok bakamadım. Teddy'nin bulunduğu yer var. Teddy'ye de bakmamız lazım açıkçası. Bir Teddy'ye de bir gidelim mi? Bir Teddy'ye bakalım. Go. Bak bu da şey. Çan sesi yapmışlar. Bu biliyorsunuz köylüler herhangi bir tehlike anında bu çanı çalarak oradaki koruyucularını çağırıyorlardı. Güzel bir bilgilendirme geçtik. <laughs> Şimdi ben Teddy'ye bakacağım. Teddy, Teddy, Teddy. Teddy Reis ne durumda? Aynen öyle. Teddy de bu neydi? Bu neydi ya? Bu hangi materyalden yapmış? Tam olarak ismini hatırlamıyorum ama siz anladınız arkadaşlar. Şimdi bunu aldığımız için sinirlendi mi bilmiyorum ama sinirlenmedi herhalde. Normalde sesin değişmesi lazım ama ya %90 sinirlendi de çaktırmıyor. Ben bunu aldım, yukarı kata kadar götürebilirim. Götürdüm de. Üst kat anahtarını da bulduk hatta. Ama hammer falan yok ortalıkta. Buradan tekrar aşağı atladık. Oradan garip bir ses aldık. Şuradaydı galiba. Üst kat anahtarını aldım. Bir de gidelim bir örümceğe bakalım ya. Örümceğimiz ne durumda? Down, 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 down. <laughs> Evet. Yani ev çok hoşuma gitti yani. Şu anda ben Minecraft oynuyormuşum gibiyim. Şu anda arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın yepyeni bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ev yapacağız. Ev yaptık hatta. Evimi gezdiriyorum arkadaşlar. Ben bu evi yapmak için günlerimi verdim diyormuşum. <laughs> Bir açalım bakalım. Üst katta ne var? Üst katımız bu şekilde. Çatı güzel olmuş. Örümcek. Örümceği görebiliyoruz mu? Evet, örümceği görebiliyoruz. Örümcek çok garip olmuş. Ama güzel. Örümcek çalışmıyordur diye düşünüyordum ama örümcek de çalışıyormuş arkadaşlar. Galiba bu son günümdü. Evet, last day. Ve ilk Minecraft'taki Game Over sahnemizi görmüş oluyoruz arkadaşlar. Wow. Aa, buraya ses eklememiş ama. Burada ses yok. Ufak tefek eksiklikler olabilir arkadaşlar ama güncelleme getirecekmiş galiba. Tipi çok güzel var. Steve Granny. Vuruyor, elini kaldırıyor ve boom. Kapana Uçuyoruz arkadaşlar. Evet. Mükemmel mükemmel. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizler bu mod hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir yorumlarda bir konuşalım. Bu mod nasıl olmuş? Bence şu ana kadar oynadığımız en iyi mod olabilir. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yaklaşık 5 yıldır Granny bu kostüm modu çekiyorum. Şu ana kadar çoğu kostüm modumu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. En favori kostüm modunuz ne arkadaşlar? Şöyle bir yorumlarda bunu tartışalım. En çok beğendiğiniz kostüm modu yorumlara yazıyoruz. Benim en çok beğendiğim kostüm mod bu. Bence bu. Şu ana kadar abi Granny'nin zengin olmasından, ondan sonra Granny'nin Sünger Bob'undan, bilmem nesinden bayağı bir kostüm modu çektik. Kostüm modlarda biliyorsunuz işte birisi Granny'yi sadece değiştiriyor. Duvarlarla ilgilenmiyor. Birisi duvarları değiştiriyor. Granny'yi çok fazla değiştirmiyor. Birisi hiçbir şey değiştirmiyor. Sadece küçük çaplı noktaları değiştiriyordu. Burada her şey değişmiş. Müzikler, butonlar, animasyonlar, işte Granny'nin kendisi, öbür yaratıklar falan hepsi değiştirilmiş. Benden tam puan aldı arkadaşlar. Ve şu adam logoya bile tatlı yapmış. Baksana, Granny logosu bile çok tatlı olmuş. Bu modu yapan arkadaşın YouTube adresini açıklamaya bırakacağım. Oradan arkadaşlar gidip moda ulaşabilirsiniz. Bu modu arkadaşlar şöyle bir bitirelim bence. Bu modla alakalı bir bölüm daha çekelim. O modda arkadaşlar normal kapı kaçışı yapalım. Kapıdan kaçmaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Tabii ki de bu size bağlı arkadaşlar. Şöyle sizden 5000 like bekliyorum. 5000 like geldiği anda arkadaşlar Granny Minecraft modunun kapıdan kaçış bölümü gelecek. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayalım ve kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
It's running.